Yeni avizeler dün takıldı. Yükleme bakıyorum. Hemen takmaktan takılmak L ekini de gördüm. Peki bu işi kim yaptı? Takma işini kim yaptı? Belli değil. O zaman belli değilse edilgen çatılı bir fiildir diyeceğiz. Dayım bugün de bizimle takıldı. Yine bakıyoruz, takıldı yüklem. Yine neyi gördüm? Peki kim yaptı bu işi? E dayım yaptı. Yapan belli olduğuna göre o zaman da dönüşlü çatılı fiildir diyeceğiz. İşteş çatılı fiillerde fiilim ekstradan ş eki alacak. Ya birliktelik anlamı katacak ya da karşılıklı anlamı katacaktır. Örnekleri inceleyelim. Salona doluştuk. Çocuklar dolmaktan doluşmak ş ekini aldığı için işteş çatılı fiildir. Köpeği görünce kaçıştılar. Birliktelik anlamı katmış burada da ş ekini gördük. Neden gülüşüyorsunuz? Gülmekten gülüşmek ş'yi almış işteştir diyeceğiz. Her gün selamlaşırız. Selamdan selamlaşmak ş ekini almış. O zaman işteş çatılı fiildir. Sık sık mesajlaşırlar. Mesajdan mesajlaşmak ş ekini de aldığına göre pat yapıştırıyoruz, işteş çatılı fiildir. Sorularda çocuklar şu şekilde gelecektir. Aşağıdakilerden hangisinde işteş çatılı fiil vardır? Hemen fazladan bir şey almış fiile bakıyoruz. Onun dışında gelirse soru şu şekilde gelecektir. Aşağıdaki işteş çatılı fiillerde hangisinde farklı bir anlam vardır? Ya birliktelik ya karşılıklı. Bunları da bu şekilde inceleyelim. Salona doluştuk, birliktelik anlamı katmış. Köpeği görünce kaçıştılar, birliktelik anlamı katmış. Neden gülüşüyorsunuz? Birlikte gülüşülünür, birliktelik anlamı. Her gün selamlaşırız. Karşılıklı selamlaşırız. O zaman karşılıklı diyeceğiz. Sık sık mesajlaşırlar. Karşılıklı olduğu için de bu şekilde cevabını verebiliriz. Şimdi de fiilde çatı örneklerini inceleyelim. Bakalım sorularda karşımıza nasıl çıkacak? E, cümleleri yazdım. Öznesine göre ve nesnesine göre ayırdık. Şimdi öznesine göreden başlayalım. Bozulan televizyonu tamir etti. Burada bir örnek vermiştim. Tamir etti yüklem. Yapan belli kim? O. O yüzden etken çatılı fiildir. İş görüşmesine kabul edildim. Kabul edildimi birlikte alırım çünkü birleşik bir fiildir. Edildim diye alamam. Peki hemen inceleyelim. İş görüşmesine beni kim kabul etti? Yapan belli mi? Hayır, yapan belli değil. O zaman edilgendir diyeceğiz.
Yemekler yendi, çaylar içildi. Bakıyorum iki tane yüklem var. İkisini de inceliyorum. Yemekler yendi. Neyi de almış? Peki kim yedi belli değil. O zaman birinci fiilim edilgen. Çaylar içildi, içmekten içildi. L'yi de almış. O zaman kim içti bunu? E yapan belli değil. Yine edilgen çatılı fiildir. Neden tepemde dikiliyorsun? Hemen yükleme bakıyoruz. Dikmekten dikilmek. L. Peki her L'de etken mi, edilgen mi, dönüşlü mü, dönüşlü mü, işteş mi diye inceleyeceğimiz zaman bakıyoruz. Ya edilgen ya da dönüşlü, başka bir şıkkım yok. Peki kim dikiliyor? Sen. Yapan belli olduğuna göre dönüşlü çatılı fiildir diyeceğiz. Kuşlar uçuşuyor. Hemen yüklemi belirleyelim. Uçuşuyor. Uçuşan kim? Kuşlar. Yapan belli ama ben bir Ş eki görüyorum burada. Ş neydi? Hemen bakıyoruz. İşteş çatılı fiildir. Peki işteş çatılı fiillerde neye dikkat ediyorduk? Ş'ye. Tamam, Ş'yi bulduk. Peki karşılıklı mı? Birlikte mi? Hemen inceleyelim. Kuşlar uçuşuyor. Tabii ki birliktelik anlamı katmış. Arabayı güçlükle çalıştırdı. Çalıştırdı yüklem. Peki kim çalıştırdı? O. Gizli özne. Peki herhangi bir L ya da N var mı? Yok. O zaman yapan belli tertemiz bir etken çatılı fiildir diyeceğiz. Köpek kimseye aldırmadan çeşmede yıkandı. Hemen yüklemi belirledim. Yıkandı. Peki kim yaptı bu işi? Köpek. E yapan belli. Ama şurada bir gizli neyi görüyorum? L ya da N. Sıkıntı. Ya edilgen ya dönüşlü. E yapan belli dedik. O zaman nedir? Dönüşlü çatılı fiildir. Dün gece deliksiz uyudu. Yüklem uyudu. Peki L ya da N yok. Kesin etkendir ama bakalım yapan belli mi? Kim uyudu? O uyudu. Bu da bir tertemiz etken çatılı fiildir. Hepimizi ayakta uyuttu. Peki yüklem uyuttu. Kim uyuttu? O. Yapan belli. Herhangi bir L ya da N de yok. O zaman etken çatılıdır. Başarısına imreniyoruz. Allah, imreniyoruz. Kim? Biz. Ama ne gördük? Hemen bakıyoruz. Neyi gördüğüme göre dönüşlüdür diyeceğiz.
Yaptıklarıyla bizi usandırdı. Yüklem usandırdı. N ya da L yok. Hemen bakıyorum. Kim usandırdı, yapan belli mi? Bellidir. O usandırdı. O zaman etken çatılı fiildir. Yemekleri kime yaptırdın? Yüklem yaptırdın. Herhangi bir L ya da N yoktur. Yapan belli olduğuna göre kim? Sen. O zaman etken çatılı fiildir. Size gelirken ne alayım? Size gelirken ne alayım? Yüklem alayım. Peki kim? Ben. Ben alayım. L ya da N yok. O zaman etken çatılı fiildir. Size gelirken ne aldırayım? Yine yapan belli. Ben. Etken çatılı fiildir. Çocuğu kendisi büyüttü. Yüklem büyüttü. Kim? O büyüttü. Yapan belli. Özne belli. L ya da N yok. Yukarıdakiler gibi etken çatılı fiildir diyeceğiz. Gençler, özne yüklem ilişkisine göre değerlendirdik. Sıra geldi nesne yüklem ilişkisine göre değerlendirmemize. Burada yüklem nesne alabiliyor mu, alamıyor mu ona bakacağız. Geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgen olarak dört başlık altında işleyeceğiz. Geçişli çatılı fiillerde nesne alabilen fiillerdir diyeceğiz. Bakıyoruz. Bunun kısa bir yolu var gençler. Geçişli mi, geçişsiz mi olduğunu anlayabilmek için onu getireceğiz yükleme. Kadınlar seni soruyor. Onu soruyor. Mantıklı oldu mu? Evet. Geçişli çatılı fiildir. Size yeni şeyler aldım yüklem. Onu aldım oluyor mu? Evet. Geçişli çatılı fiildir. Sık sık geleceğini düşünürdü. Onu düşünürdü oluyor mu? Evet. Geçişli çatılı. Köylerinden gayrı bir yer bilmezler. Onu bilmezler oluyor mu? Oluyor. Gençler bazen aşağıdakilerden hangisinde geçişli olmasına rağmen nesne alamaz diye sordukları sorular olacaktır. Bakıyorsunuz mantıklı soruyor. Doğru. Kadınlar hep soruyor da diyebilirdim. Nesnesiz. Ama onu soruyor mantıklı olduğu için her halükarda geçişlidir diyeceğiz. Geçişsiz çatılı fiillerde hemen bakıyoruz. Nesne alamayacak. Onu getiriyorum ısrarla, nesne alamıyor, mantıksız oluyor.
Sabahtan beri uyuyor. Onu uyuyor. Olmadı. Geçişsiz. Gürültü yapanlara kızdı. Onu kızdı. Olmadı. Geçişsiz. Hepimiz ona inandık. Onu inandık. Olmuyor. Geçişsiz. Kuşlar uçuyor. Onu uçuyor. Olmadı. Geçişsizdir. Geçişli ve geçişsizi net görebilmemiz için yükleme onu sözcüğünü getiriyoruz. Peki oldurgan ve ettirgenin olayı nedir? Değerlendirelim. Gençler, oldurganda da ettirgende de fiilim ekstradan r, t, dır ve tır eklerini alacak. Oldurganda da ettirgende de fiilim ekstradan r, t, dır, tır eklerini alacak. Bakalım oldurgan ve ettirgen aynı eklere sahip olmasına rağmen neden farklı? Geçişsizi geçişli yapıyorsam oldurgan, geçişliyi bir daha geçişli yaptırıyorsam ettirgen ve ikisinde de soru şu şekilde gelebilir. Aşağıdaki fiillerden hangisinde işi başkasına yaptırma anlamı vardır? İkisinde de aynı anlam vardır fakat oldurgan geçişsizi geçişli yaptırıyor. Ettirgen geçişliyi geçişlilik derecesini artırarak bir daha geçişli yaptırıyor. Hemen örneklerine bakalım oldurgan nasıl bir şeymiş. Onu uyudu. Geçişsiz. Onu uyuttu. T aldı gördüğünüz gibi geçişli. Demek ki geçişsizi geçişli yapıyorsam oldurgan. Yürüdü. Onu yürüdü. Geçişsiz. Onu yürüttü. Geçişli. Geçişsizi geçişli yaptım. Bir takım ekler vasıtasıyla. Onu üşümüş. Geçişsiz. Onu üşütmüş. Geçişli. Fiilde çatı çözerken fark ettiyseniz köküne kadar iniyorum. Sizler de dikkat edin soruyu çözerken. Aldığı eklere dikkat edin. Köklerini mutlaka iyi bilin. Pişmiş, pişirmiş. Onu pişmiş, geçişsiz. Peki R almış, onu pişirmiş, geçişli. Alın size oldurgan çatılı fiiller. Ettirgen çatılı fiile gelelim. Tekrardan hatırlatalım. Geçişliye tekrar geçişli yapar. Onu sevdi. Geçişli. Onu sevdirdi. Geçişli. Alın size ettirgen.
Dır ekini aldı bu sefer de. Söylemiştim az önce. Onu içti. Geçişli. Onu geçirdi. R aldı. Bir daha geçişli yaptım. O zaman ettirgen. Onu boya. Geçişli. Onu boyat. T aldı. Yine geçişli. O zaman bunlara ben ettirgen çatılı fiiller diyeceğim. Gençler, bu cümleleri öznesine göre incelemiştik. Sıra geldi nesnesine göre. Unutmuyoruz. Onu sözcüğünü getiriyoruz ve fiil ekstradan R, T, tır, dır gibi ekler aldıysa ya oldurgandır ya da ettirgendir. Hemen kendi örneğimden yola çıkıyorum. Tamir etti. Onu tamir etti oldu mu? Evet, geçişlidir. İş görüşmesine kabul edildim. Kabul edildim. Onu kabul edildim. Oluyor mu? Asla. Ne diyoruz? Geçişsiz. Yemekler yendi. Çaylar içildi. Onu yendi. Yemeklerle alakalı olmuyor. Çaylar içildi, onu içildi. Olmuyor. İkisi de geçişsizdir. Neden tepemde dikiliyorsun? Onu dikiliyorsun. Aynı şekilde geçişsizdir. Fark ettiyseniz kabul edildim, içildi, yendi, dikiliyorsun. Bunlar gençler edilgen ve dönüşlü olduğu için yüzde doksan oranında diyelim edilgen çatılı fiiller zaten her halükarda geçişsiz olur. Dönüşlü de anlamına mutlaka bakmamız lazım. Kuşlar uçuşuyor yüklem. Onu uçuşuyor oldu mu? Mm-mm. O zaman geçişsizdir diyeceğiz. Arabayı güçlükle çalıştırdı. Allah, burada bir tır eki var. Tehlike. Ya oldurgan ya ettirgen. Peki arabayı çalışır mıyım? Arabayı çalış. Olmaz. Geçişsiz. Peki arabayı çalıştır der miyim? Vallahi oldu. Geçişsizi geçişli yaptırırsam ne oluyordu? Oldurgan. Gençler, otturgan değil ha. Dikkat edin, oldurgan. Köpek kimseye aldırmadan çeşmede yıkandı. Yüklem yıkandı. Onu yıkandı oluyor mu? Olmaz. O zaman direkt diyorum ki bu bir geçişsiz çatılı fiil. Dün gece deliksiz uyudu. Onu uyudu. Olmaz. Asla. Ne diyoruz? Geçişsiz.
Hepimizi ayakta uyuttu, geçmiş olsun. Fakat uyudu, uyuttu. T var, bir gıcıklık var. Hemen ayır. Onu uyu. Geçişsiz. Onu uyut. Geçişli. Neydi bu, hatırlayalım? Oldurgan. Başarısına çok imreniyoruz. Peki imreniyoruz yüklem. Onu imreniyoruz. Olmuyor. O zaman geçişsiz. Yaptıklarıyla bizi usandırdı. Burada bir dır var. Hemen inceliyoruz. Kökü usan, usanmak. Onu usan, geçişsiz. Onu usandır, geçişli. Bu tablodan ne çıkıyor? Tabii ki oldurgan çıkıyor. Yemekleri kime yaptırdın? Allah, tır eki gördüm. Peki köküne indim. Onu yap. Geçişli. Onu yaptır. Bir daha geçişli. O zaman buradan bana ettirgen çıkar mis gibi. Size gelirken ne alayım? Alayım. Onu alayım. Peki direkt bana diyor ki onu alayım. Mantıklı, güzel, geçişli. Peki hocam niye geçişli ettirgen oldurgan değil? Çünkü direkt onu alayım oluyor. R, T, dır, tır eki almamış. Size gelirken ne aldırayım? İşte demek istediğim bu. Onu al. Geçişli. Onu aldır. Yine geçişli. O zaman bana bir ettirgen geldi. Çocuğu kendisi büyüttü. Yüklem. Peki hemen köküne bak. Onu büyü. Geçişsiz. Onu büyüt. Geçişli. Bu tablo bana tam olarak oldurganı verecektir.